Herkese merhaba. Evet, çıkalı uzun bir süre oldu ama belki filmi daha henüz izlemeyenler vardır. O yüzden sizlere Dehşetin Yüzü iki filminden biraz bahsetmek istiyorum. Hani filmin sonunda yazılar çıkıyor ya, işte birazcık sabrederseniz eğer korku seansının dördüncü bölümüne dair kısacık bir sahnede izleyebilirsiniz. Eğer gösterim tarihinde bir değişiklik olmayacaksa beş Eylül iki bin yirmi beşte korku seansının dördüncü bölümünü ve son bölümünü izlemiş olacağız. Şimdi gelelim Dehşetin Yüzü iki filmine. Bu bölümü birçok kişinin aksine ilk bölüme göre bir tık daha iyi buldum. Son yarım saat oldukça hareketliydi fakat araya sokuşturulan kısa da olsa o flashback sahnelerin biraz tempoyu düşürdüğünü düşünüyorum. Keçi sahneleri filmi biraz basitleştirmiş, bence biraz daha iyi yapılabilir. Senaryo ilk filmin devamı niteliğinde olsa da sonuç olarak ilk filme göre korkutma sahneleri daha iyi olan ve Valak karakterini sevenler için kendisini bolca görecekleri bir film olmuş. Şimdi biraz filmin konusundan bahsedeceğim. The Nun'da yaşanan olaylardan dört yıl sonra Rahibe Irene yaşamış olduğu travmayı atlatmaya çalışır. Bu arada garip olaylar ve açıklanamayan olaylarla ilgili söylentiler yayılmaya başlar ve kısa süre sonra Irene, iblisle ilk kez karşılaştığı manastıra tekrar geri çağrılır. Tuhaf olayları araştırmaya başlayan Rahibe Irene, Valak'ın geriye döndüğünü ve her zamankinden daha güçlü olduğunu keşfeder. Rahibe Irene korkularının üstüne gidip iblisle yüzleşir. Korku ve gerilim filmlerini seviyorsan ve yeni filmler keşfetmek istiyorsan beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki film anlatımında görüşmek üzere. Kendine iyi bak ve korkuyla kal.